Adı Uzun Göl. 2023 yılının 75. tayı. Doğum tarihi 7 Mart 2023. Babası Madrabaz. Annesi Bilbaşar. Bu tayımızın cidago yüksekliği 150 cm, göz çevresi 175 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup 57, itaatsiz, kır müjde ve genç sevda isimli taylarla babadan kardeştir